E Faruk, anlat bakalım nedir yani bu Melike'nin olayı, Berrin'i niye hapse göndermek istiyor onu?
Abi çok acayip şeyler dönüyor. Berrin Hanım, Haluk Bey yıllar önce bunların bir çocukları oluyor. Ama çocuk ölüyor. Sonra Berrin Hanım gizliden bir bebek alıyor. O bebeği de Haluk Bey'e bizim kızımız diye gösteriyor. Yani anlayacağın Duru Berrin'in öz kızı değil. Duru Melike'nin kızı.
Vay vay vay. Neler diyorsun sen öyle Faruk?
Melike'nin başta hiçbir şeyden haberi yokmuş. Hapisteymiş zaten. Melike'nin ablası Hülya satmış bebeği.
E, Duru Melike'nin kızıysa o zaman Hazal'la kardeşler.
Yok, yok abi. Orası öyle değil. Orası da biraz karışık. Hazal, Melike'nin ablası Hülya'nın kızı. Hülya ile Melike, abla kardeş yıllar önce bunlar aynı zamanlarda çocuk sahibi olmuşlar. Melike hapse girince Melike'nin bebeğini satmışlar. Kendi bebeklerini de al bu senin kızın diye göstermişler.
Hmm.
Ne de olsa hapiste gelip alacak hali yok ya. Kendi bebeklerine de öldü demişler.
Hapisten çıkınca durumu aymaya başladı. O yüzden Aksoylara yanaştı.
Aynen öyle abi. Hazal gerçeği öğrenince Berrin Hanım'ı sıkıştırmaya başlıyor.
Hazal her şeyi biliyor mu?
Benim anladığım Melike'yi oynatıyorlar. Hazal hiçbir şeyi bilmiyormuş gibi. Aslına bakarsan herkes her şeyi biliyor da sadece Duru'yu uyutuyorlar.
Herkes yamyam olmuş birbirini yiyor. Buralar çok başıboş kalmış Faruk. İşler çok karışmış.
Abi.
Gel koçum.
O Haluk'un koruması değil miydi?
Hmm. Haluk'un güvenlik müdürü Faruk. Ya işte adam ölünce bunlar da ortada kalmış. Abi ne olur bize bir iş göster diye buraya koşmuşlar. Ne yapalım? Ayarlayacağız mecbur bir şey.
Seni nereden tanıyor ki sana geliyor?
Biz çok eski tanışırız. Ya aslanım ben Haluk'la çalışıyordum ya. Hatta o zaman ben aldırdım onu işe.